Merhaba arkadaşlar, kanalımız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımdaki videolara bakacağız. kırk sekiz abone, yüz altı tane videom var. Bu kanal hakkında daha fazla bilgi bakalım. Hakkında sekiz abone görüntüleme, toplam görüntüleme dört bin yedi yüz on iki, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihi katıldı. Yo arkadaşlar yalan. Dur, kötü bir şey söylüyor. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ka- katıldı. Yalnız yanlış arkadaşlar, ben iki bin yirmi üçte katıldım. Kanal panel kullanıcı bildirim. Tamam arkadaşlar, şimdi shortlarla başlıyoruz. Arkadaşlar bu videom böyle. Çıkak dur. Heh. Şimdi motor videom, şarjı doldu motorun. Buraya dünyanın en hızlı motorları yazmışım. Messi, hayır Messi eziktir. Messi ezik diyorum burada. Ben Ronaldo'cuyum arkadaşlar. Sonra Galatasaray videom. Galatasaray Galatasaray iyi oyuncuları. Zaha, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Zaha, Muslera, Mertens. Bir de Nelson, onu yapmayı unuttum. Burada em, Icardi'yi editlemişim. Şeyde de arkadaşlar yazıyor ki bak, Galatasaray c'est le meilleur. Galatasaray c'est le meilleur ne demek söyleyeyim. E, Fransızca Galatasaray en iyisi demek. Mini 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 mini. Buraya ne yazmışım? Galatasaray edit yazmışım bir de.
Bugün sizlerle frikik yapacağız. Şu ağaçtan arkadaşlar, şu ağaca kadar.
Free kick videom arkadaşlar.
Şimdi bu da frikik adamlarımız. Şimdi hadi atalım. Topumuz da bu arkadaşlar. Havası çok. Sonuçta bir şey olmaz. Atacağıma eminim. Şimdi atıyoruz. üç, iki, bir. Üf, arkadaşlar süperdi. Kanalpro'ya abone olun. Bugün sizlerle
Bu videom da bu kadar. Göl videosu. Göl videosu şurada yazıyor.
Ateşim düştü. Ah, eller havaya. Ellerden uzak hem havaya diyorum. Ne another to the Hmm. Bakalım. Heh, bu videoya bakalım.
Şükrü ne alırsın? Evet.
Ha, abi ben bir oralet alayım muzlu, bir de fıstık alayım tuzlu. Baba ben çok sıkıldım ya.
Yeah.
Söyle bakalım babaanneyi seviyorum he?
He.
Söyle yavrum, babaanneyi seviyorum he? Tamam yeter. He babaanneyi seviyorum he? Babaanne yeter. Seviyorum babaanneyi he? Seviyorum he?
Evet patron, şu an nişan aldım ve ikisini de görüyorum.
Hı.
Pembeli olan. Ona dikkat et. O benim kızım. Diğerini vur.
Hops. Arkadaşlar kaldık böyle, <laughs> yapacak bir şey yok. Bu da videom. Elimde kahve. Şu, bak eğileceğim şimdi arkadaşlar. Ah, kahve içecek misin abicim? Kopyalarımı yapmıştım burada.
Söyle bakalım babaanneyi seviyorum he?
<laughs> He. Aynısı. Luffy eşit yazmışım. Hem Luffy edit yazdım da eşit diye çıkmış. Ağaç video. Sapin de Noël Fransızca yazdım. Ve Noel ağacı Sapin de Noël deniliyor. Hem okula hava çok güzeldi arkadaşlar bugün. Arkada abim var. Bak beni kışkırtıyor. Sonra diyor ki ben çıktım orada, sil onu sil. Ben silmedim.
Mor rengi var göstereyim.
Mor rengi var, şimdi gösteriyorum. Hava böyle arkadaşlar. Şimdi başkaya geçelim. Ha bakın bakın. Şurada mahallede kavga çıkınca ben. Mahallede kavga çıkmıyor hiçbir zaman. Fransa'dayız, Türkiye'de değiliz. Bir ses geldi. Ben bilgisayarla oynamaya devam ediyorum. Tak tak ses yükseliyor. Sonra ben gidiyorum kavgaya dalaşıyorum.
Görüyor musunuz?
E şurada güvercin gibi bir şey. Daha kekli galiba. Ya da güvercin. Bu sonra. Ha, dans videom arkadaşlar. Kıyafet değiştiriyorum. Ha, diğerleri gibi iyi yapamıyorum. Böyle dans ediyorum. Tak yaptım. Burası iyi olmamış. Hiç güzel olmamış. Neriko.
O kapkap şeyini sileceğim de unutmuştum. Tak böyle de video kapanıyor. Bu videom da bu kadar. Buhari yazmışım. Bugatti oğlum, niye Buhari yazmışsın? Arkadaşlar bu videom da bu kadar. Heh, bu telif yemişti bu videom arkadaşlar. No, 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 no. Yok, bu yememişti. Bu değil. Like atayım. No, no. Orada sinirleniyorum arkadaşlar. Şaka şaka. Video işte. Black Joke dik diş kimi ne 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 Arkadaşlar bu videom da arkadaşlar Fransızca bir şarkı. Ha, bu çok güzel bakın. Çat vurdum. Orada ben çıkıyorum. Heh, bu videom telif yemişti. Ha, bu da dans video. Bayağı kıyafet değiştiriyorum burada da. Arkadaşlar bu videom da bir dakika galiba, otuz saniye falan, bunu da geçeyim. Bu hatta Ronaldo. Ronaldo'yu arıyorum. Tak şuraya basıyorum. Bunu da geçecek. Ha bu arkadaşlar bak hi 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 yazmışım şuraya. Çünkü bayağı bir komik.